Vızzırr son derece eğlenceli ve bilimsel bir kittir. Oyun çubuğunu metal uzay parkuruna en az temas ettiren oyunu kazanır. Labirentte her temasta kulaklarınızı çınlatacak bir vızıltı duyacaksınız. Baştan sona parçalarını çocukların bizzat kendilerinin birleştirerek oluşturduğu bu STEM ürünü onların motor becerilerini, analitik düşünme yeteneklerini, elektrik, elektronik devre elemanlarını yakından tanımalarını ve aynı zamanda doyasıya eğlenmelerini sağlar. Yalnızca çocuklar için değil, ailecek bir araya gelip keyifli dakikalar geçirmeniz için Vızzırr sizi bekliyor.